Merhabalar. Diz bölgenizde ağrı varsa bu egzersizi yapmanızı istiyorum. Bunun için bir tane tabureye ihtiyacımız var. Ağrıyan dizimizi taburenin üzerine yerleştiriyoruz. Elimizi dizimin arka kısmındaki çukurluğa yerleştirdik. Bir yerden destek almakta fayda var. Gidebildiğimiz son noktaya kadar öne doğru gidiyoruz. Burada dizimizin bükülü olması gerekiyor. 10 saniye kadar bekledik. Normal pozisyonumuza geri dönüyoruz. Tekrar yapıyoruz. Aynı zamanda arka taraftaki bacağımızın düz olması gerekiyor. Baldır bölgesi ve bacağın arka tarafındaki kaslarında iyice gerilmesini hissetmeniz gerekiyor. Tek taraflı diz ağrınız varsa bir bacağınızı kullanın. Eğer çift taraflı diz ağrınız varsa 10 sağ 10 sol olmak üzere her ikisini yapacaksınız.